Hah, geldiler. Gülizar, kızım misafirim var.
Hoş geldin Gülizar.
Asıl siz hoş geldiniz. Baran bize gidiyoruz deyince ben çok mahcup oldum.
Ee, beyefendi iş için gelmiş. Ben Gülizar yorgun dedim ama sonra da gözümün önünde olması daha evladır diye düşündüm. E siz işinize gücünüze bakın oğlum. Ha, ben hiç sesimi çıkarmadan otururum burada.
Ay yok yok estağfurullah, biz sizi rahatsız etmeyelim. Yani senin için bir mahsuru yoksa tabii.
Yok, olmaz.
Ee, ismi böyle mi kalacak?
E, biz size bugünden sonra mukaddes desek mesela nasıl olur? Ya sana ne benim ismimden ya?
Aa evet, e, çok güzel bir başlangıç oldu. Ee, Esra'cığım, Gülizar sana emanet. Aa, benim şu telefona bakmam lazım. Hemen geliyorum.
İsmi falan değiştirmem bilin.
Tamam, tamam merak etme. Son kararı birlikte vereceğiz.
Ay yarabbim ya. Çattık.
Saçları küt mü kessek? Böyle net bir küt ama.
Bence süper olur.
Ay resmen doksanlarda kalmışsınız. Ne alaka ya küçük saç şimdiyle?
Daha radikal bir şey yapalım. Kısacık keselim. Maskülen bir tarz katarız.
Şahane fikir. Yani böyle bir sanatçı sahnelerde şu anda yok.
Ya kaç senedir herkesin saçı kısa ya. Sen ne ofisten çıkmaya çıkmaya görmemişsin.
Ee, madem maskülen tarzdan gidiyoruz, smokin tercih edelim diyorum ben. Hı?
Evet süper. Papyon falan şöyle.
Aynen canım, smokin. Makyajla da tamamladık mı bomba. Yani şu gördüğün kız gider, yerine bambaşka bir kız gelir.
Ya alo, kimse duymuyor mu beni? Ben değişmek falan istemiyorum. Bambaşka biri olmak istemiyorum. Ya benim şarkılarımı ben buradan yapıyorum. Tamam mı? Doğal olmak istiyorum. Şarkılarımdaki gibi olmak istiyorum. Ben bu söylediğiniz şeylerin hiçbirini de yapmak istemiyorum. Sen git çok istiyorsan smoking git. Sen git kısa küt kestir saçlarını. Bana ne ya?
Hiç çıkma sahneye Gülizar'cığım. Yani ben giderim Kartal Bey'le konuşurum. Ya bu ne ya? Ne söylesek itiraz, ne söylesek bir cevap.
Sizin elinizde maymun olmaya hiç niyetim yok benim.
Hay yaşa kızım, yolla gitsinler.
Ben sizi arayacağım. Gülizar! Ee, biraz konuşabilir miyiz?
Ya ben anlamadım. Bu kadın neden Londra'dan gelmiş ki hiç zahmet etmeseymiş. İmajdan anladığı kısa kesmek saçı.
Gülizar, ben hiçbir sanatçımı güvenmediğim birisine emanet etmem.
Ya ama işte ya biz uyuşamadık ya. Bizim frekanslarımız tutmadı.
Sabretmiyorsun çünkü. Dinlemiyorsun. Bak ön yargı insanı her zaman telafisi olmayan hatalara götürür.
Ben önyargılı değilim.
Ya tamam yani ya ama direkt isimden girdi. Yok isim diyor, abuk subuk konuşuyor. Ya benim daha şarkılarımı duymamış, dinlememiş ki.
Dinledi. Sen gelmeden önce biz çok çalıştık. Bak Gülizar, benimle çalışacaksan bana güvenmek zorundasın. Bana teslim olmak zorundasın. Sana söz veriyorum. Şarkılarının ruhu bedenine yansıyacak. Ne bir eksik, ne bir fazla. Anlaştık mı? Güzel. Sana güzel bir haberim daha var. Şu konserden sonra bir single yapalım diyorum. Ne diyorsun?
Gerçekten mi?
Şaka yapar gibi bir halim var mı? Bak, sen şöyle sevdiğin bir parça seç. Hemen onun bir cover'ını yapalım.
Ya ama benim yani ben kendi şarkılarımı yapıyorum. Ben neden bir cover'la çıkayım ki?
Hayır, albümün tanıtımı gibi olacak. Hem zaten senin şarkıları albümde kullanacağız. Ya daha onları çalışmamız lazım. Daha bir aranjör bulacağız sana.
Fettah var. İstediğimiz gibi yapar mis gibi.
Yani ben İskender Paydaş gibi bir isimden bahsediyorum. Yani sektöre yön veren birisinden. Ama Gülizar büyük düşün.
Fettah ne olacak?
Tamam. İstersen bu konuları konuşarak zaman kaybetmeyelim. Biz daha sonra seninle oturur bir güzel konuşur anlaşırız, tamam mı? Hadi hazırlanalım. Baran, hadi çocuklara haber verin. Malzemeleri getirsinler. Başlıyoruz.
Tamam Kartal Bey.
Hadi.
Sokakta kalırım daha iyi. Torun, Mine! Kalkın! Torun! Nasıl uyuyorsunuz anlamıyorum ki. Hadi ben bir saniye bile kalamayacağım bu çöplükte.
Ya insan uyuyor anne, bir dur ya.
Ya ne oldu? Ya ne bakıyorsun öyle aval aval? Arasana şu Tekso'yu. Konuşacak mı, anlaşacak mı, ne yapacaksa yapsın. Hadi, hadi.
Tamam, tamam.
Torun! Hadi ya kaldır şu be. Bir erkek ol be, bir, bir, bir başımıza dur be, bir, bir şey yap be.
Ya, ya tamam bir sakin ol anne, bir dur ya.
Hadi. Uyuyorlar. Kalksana oğlum. Kaldır. Hadi.
Kalktık ya anne işte.
Hadi, hadi açsana.
Çok güzel oldun Gülizar.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.